<clears throat> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz da. Hoppala. 16 tane vine kastım. Bir tanesini yukarıda burada kullandım işte. Şunu da alayım hemen de çünkü kırılınca gidecek. Vines'lar bu dünyada, bu devirde çok az. Haydi. Allahu Akbar. Tamam, kır hadi kır. Acıdım. <laughs> Kır abi, kır şunu hadi. Challenge gibi oldu abi, bu ne ya? Anasını satayım. Smoke weed every day. Buna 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 buna. Oh tamam. Veya şey görüldü. Kara görüldü. Tamam, benim yapacağım ev de buydu zaten de. Ben her tarafı bir bakışta görmek istiyorum ya. Bir dakika. Hemen. Haydi, jungle hiç kesmedim mi ben ya? Jungle wood kesmem lazım benim de. Ben şimdilik bir alana şey yapıveririz, tamam. Heh, güzel bu aslında. Tamam, güzel güzel. Bu güzel. Bunu da yapabilirdim ya. Ona yapacağım arkadaşlar. Aynen, ona yapacağım, ona yapacağım. O en güzeli. Bunlara da yakın. Bir dakika. Benim ne yapmak istediğimi galiba anladınız. Şöyle yukarı çıkıp hemen hemen toplayıp geliyorum arkadaşlar. Tamam, geleceğim. Arkadaşlar, ben ev fikrini değiştirdim. Yine değiştirdim. Şu ev yapacağım. O da Spruce'u görüyor. Hem Extreme Hills hem Spruce hem de Jungle işte. Çok güzel. 24 tane de Vines'ımız var. Hop. Bence en güzelini biz yaptık buraya. Oh shit. Oh. Akşam oldum ki ya. Oldu, tamam.
Abi çok çabuk akşam oluyor. Çok mob geliyor ya. Olmazsa arkadaşlar easy alacağım bunu. Adamlar hardcore'a bağlamış anasını satayım. Üf, demir düşürdü bir tane de. Adamsın zombi. Yalnız ölürsek yer var ya, yerimizi de kaybettik. Kaybetmiş oluruz. Ve çok kötü olur bu bizim için. Gel gel gel, sen de gel oğlum, gel oğlum, gel la. Seni de öldürürüz, gel, hiç sıkıntı değil. Gel. Hem sizden ben çürük et yiyorum, rotten flesh yiyorum. Çok güzel oluyor biliyor musunuz? Zehirlenmiyorum yalnız ha. Kaç elden beri rotten flesh yiyorum, zehirlenmiyorum. Güzel. Hop. Hop hop. Hop, vay, buraya da sarkıyor şu an. Tamam. Bunu şöyle alsak aldık. Güzel ya, ben en güzel ağaç eve ağaca yaptım şu an evime. Yani yapacağım. En güzel ağaç eve yapmış olacağım. Hop. Hop hop. Hop. Tamam. Bunlar da böyle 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 kıyı görüldü. Şimdi abi. Şöyle yapıp bir böyle deneyelim. Bir de ben oraya bir altımıza bir su platformu gibi bir yer yaparım. Buradan direkt atladığımızda suya geliyoruz değil mi biz? Aynen. Düşerken buraya bir atlarız, ölmeyiz de hiç. Şimdi iki geceden beri bir ev yapamadık. Kendimi şu an o kadar pro hissediyorum ki yapamadığımız için. Yani o kadar pro hissediyorum. Şimdi yerleri tahtadan da yapabilirim. Normal wood'dan da yapabilirim. Junk wood da yapabilirim yani. Junk wood ya junk wood diyorum. Jungle'dan da yapabilirim. Aklımda çok değişik planlar var arkadaşlar. Yere düşeceğim yalnız. Bunu açarsam. Aa, düşmemiş. Abi bunu kesin yere düşerim. Düşmezmiş. Aa bak var ya, bundan sonrakine kesin düşerim. Bundan sonrakine artık düşmem anasını satayım, ben mal mıyım?
Of. Buradan düşsem de aslında hiçbir şey olmaz da. <clears throat> Böyle başladık. Böyle yapalım anasını satayım o zaman. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Yalnız bitti mi o vine'lar? Ha, aferin size. Aferin size. Aferin size. Aslında şöyle aynen buradan başlayalım arkadaşlar. Böyle bir ev yapalım. Hop hop. Hop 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 hop. Zombi hemen altta biriktirdin. Biriktin. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? He? Adam mı oldun sen? Evet. Güzel. Birazdan da keseceğim videoyu zaten. Uuu, öleceğim zannettim var ya. Hayır, çekil. Tamam. Abi sheep bulamadık. Kaç sheep? Ben salağım arkadaşlar, evet. Evet, ben gördüğünüz gibi çok ama çok salak bir çocuğum. Ben diyorum bizim şey yok mu diyorum. Yün yok mu diyorum ya. Harbi diyorum, ben de bugün bir şeylik var. Evet. Şunları hemen alıp yukarı çıkayım. Sonra da videoyu yavaş yavaş bitiririz arkadaşlar. Hop. Hop. Tamam, hemen yatağımızı şuraya koyup uyuyalım. Ah be. Uyandık, ne kadar güzel bir akşamdı böyle. Ne kadar güzel bir akşamdı böyle. Değil mi ağaç? Ağacın üstünde uyudum ya. Ağaç ev aslında çok cool duruyor, biliyor musunuz? Harbiden çok cool duruyor. Yani ev tamamen şöyle böyle bir şey olacak. Oh, ev tamamen arkadaşlar böyle bir şey olacak. Game mode kullanmayacağım. Bu seride tekrar tekrar söylüyorum. Ya da bir kere mi söyledim bilmiyorum. Game mode kullanılmayacak bu seride.
Bum, ölme. Heh, tamam. Ölsem bile zaten yukarıda doğarım. Değil mi Örümcek Bey? Ama ilk önce şu Creeper'ı öldüreceğim. Örümceğin bana bir zararı yok ama Creeper'ım var. Değil mi? Değil mi Creeper Bey? Bak patlattı her tarafı ya. Ne zevk alıyor ya. Akşama kadar bekleyip sonra beni yiyeceksin değil mi? Adam alttan vuruyor ya. Oy diye öleceğiz. Busla busla çok güzel. Skeleton at. At oğlum hadi. Yemiyor şu an buradan. Gel gel sen gel buraya. Salak. Haydi öldürdüm mü? Tamam güzel. Evet. 20 dakika galiba oldu. Birazcık daha oynayabiliriz sanırım. Videonun gittiği yere kadar. Zaten birazdan tak der gider video. <laughs> Bu yine iki